Herkese selamlar dostlar. Ben Poyraz Karadeniz. Bugün sizlerle birlikte aşamalı da en son elmasta kalmıştık ve en son Master ve Pro'ya ulaşmamız lazımdı. Evet, o göreve devam ediyoruz. İlk videoyu izlemediyseniz ilk önce ilk videoyu izleyin. Sonra da bu videoyu izleyin dostlar. <clears throat> Önce ilk videoyu izleyin, sonra bu videoyu izleyin dostlar. Haydi bakalım. Ödül avı. Burayı biliyoruz zaten. Piper nerede? Piper'ı yasaklayalım. Hemen Piper'ı yasaklayalım. Yasakladık Piper'ı. Benim bu oynayacağım karakter burada yani üstten atıcı olacak. Atıcı karakter seçelim. Biz de Dynamike seçeceğiz. Atıcı karakter olursa ya üstten böyle atıyor ya, daha yani kolay öldürür. Yani biz de yani kolay öldürürüz. Niye dersiniz? Çünkü rakiplerin işi kolaylaşır. Biz de Dynamike görünce. Şuraya geçip öldürebiliriz de. Sprout'um olsa tamam. Ama Sprout'um yok. Sprout'um olsa güzel olurdu. Yanlış yere attım bombayı ya. Hemen koyalım. Bu burada duralım biz. Aa, Squeak vardı değil mi? Squeak vardı. Hiç sevmem. En sevmediğim karakter ya Squeak. Tamam, orada adam var. Öldüm ya. Tamam. <coughs> Byron helal olsun. Bravo Byron. Byron çok ani yerlerde duruyorsun. Byron'a dikkat etmesi lazım. Okey. Hala önde sayılırız. Hala öndeyiz. Öldüm ya. Ölmememiz lazım ya. Çok güzel. Haydi öndeyiz. Bir ümit ışığı hala. Haydi.
Şu Surge. Sakın öleyim deme. İşte bu. Helal olsun. Tamam, çok iyi. İlk maçı kazandık dostlar. Hemen sıradaki maça geç. Evet dostlar, sıradaki maça hemen hızlıca vakit kaybetmeden geçtik. Sıcak bölge. Sıcak bölge de tik. Tik nerede? Tik burada. Tik yasaklansın. Hiç sevmiyorum. Yani sevmiyorum derken çok kanser yapıyor karakter. Kanser yapar karşıdakine. Sinirlendirir yani. Biz burada Rico'yu mu seçsek ya? Bo'yu seçelim biz burada. Okey, her şey tam Bo'nun. O, tamam. Hiper şarjımız da varmış. Çok güzel. Çok iyi yani. Devam ediyoruz. Haydi bakalım. Bo. Dostum sen oraya geç. Biz buraya almaya çalışalım. El Primo öldü. El Primo da öldü. Tamam, gitti. Şuraya mayın koyalım. Diyecektim, öldüm. Mermim de çok az oluyor. Kaybettik ya. Çeviremeyiz. Çeviremeyiz. Kaybettik. Olsun, sağlık olsun. Hemen sıradaki maça. Evet dostlar, sıradaki maçımıza geçtik. Şimdi ödül avı. Sevmem ya ödül avını. Biz ödül avında Byron'u seçelim ya. Byron da çok destek karakter. Byron olmaz. Byron olmaz. Ya da o seçelim ya. Ya da hızlıca rastgele bir tane seç işte. Crow'u seçelim. Gittim acele acele Crow'u seçtik ya. Dostlar bu arada size hatırlatalım. Abone olmuyorsun bak, gördüm oradan. Telefondan sırıtarak izliyorsun. Görüyorum oradan seni. Abone ol.
Aboneysen ha, sıkıntı yok. Ama değilim dersen işte o zaman sıkıntı. Al şunu. Oo. Dostlar öleceğim. Duvarın arkasından vurdu adam ya. Yaptığınız hiçbir şey yok. Hasar yiyorum. Bunlar bir şey yapmıyor ki. Byron ölür müsün lütfen? Tam da şey çıkacakken öldürdüm ya. Sinirlenmeden oynamam lazım. Hayır ya. Hemen vakit kaybetmeden. Evet dostlar, hemen buradaki sıcak bölge. Bu kardeş Dynamike'le oynamak istiyormuş. Oynasın. Ben de Dynamike'le oynamak istiyorum. Şey yasaklansın burada, Kenji. Ya da ben Kenji seçeyim ya. Otis yasaklansın. Otis seçtim ben. Otis diyorum. Kenji'yi seçtim. Evet dostlar. Yorumlara bu arada hangi oyunları oynamamızı istediğinizi belirtin. Ben de siz de mutlu olun. Ben de hangi oyunları istediğinizi bulabileyim. Dostlar sizde bu kostüm var mı? <laughs> Hava atmıyorum bak, sadece söylüyorum. Gitmesi lazımdı onun zaten. Adam benim killerimi çalıyor. Kaç. Öleceğiz. Ölmememiz lazım dostlar. Ölmeme, ölme. Hayır ya. Ölmememiz lazım. Ölürsek kötü işte. Allah'ım yarabbim. Hep sürekli ben ölüyorum ya. Öleceğim. Canım çok az.
Tamam, hızlı geç oraya sen. Biz de geçelim. Hızlı. Ya gittim boşa ulti attım ya. Ultiyi boşa attık ya. Ölmesi lazımdı onun ama kazandık. Tamam, rahat. En çok iyileşen karakter de ben olmuşum. Hemen şu ödüllerimizi de açalım. Ender verdim. Hemen sıradaki maça geçiyoruz. Bakalım hangisi gelecek? Elmas kapmaca. Burada Frank seçeceğim ben. Frank oynayacağım ben. Neden dersiniz? Çünkü burada Frank elmas kaybetmesi zor olur. Zor olan bir karakter. Hemen seçtim Frank'i. Frank'in her şeyi tam da. Aksesuar maksesuar tam da. Bir tek şeyi yok. Adı neydi? Eşya yok. Eşyası da olsa okey. Hiper şarj da olsa tamam. Tartışmasız. Her şeyi yani. Efsanevi var karşıda. Eyvah. Çok zor. Zor olacak bayağı. Gelsene sen şuraya bir. Sen gel. Gel gel gel, bir şey yapmayacağım. Canı yanmayacak. Öyle de. Dostlar ölmeyin. Ölmeyin. Okey. Sen gelir misin bir yanıma? Aa sen yaklaş yaklaş yaklaş. Alan sersen bir yaklaş da. Bir yaklaş. Alan seviyorsan yaklaş. Niye bu kadar bulanık görünüyor? Gel bakayım sen yanıma. Oğlum bir gel lan yanıma, bir şey yapmayacağım. Ya canı çok yanmayacak. Şu Leon'a söyleyin de gelsin yanıma ya. Gelmiyor. Oha. Arkadaşlar size bir teori vereyim. Jesse küfür biliyormuş. What the fuck. Öl. Gelme. Hayır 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 hayır. Tamam. Çok güzel. Haydi.
Onu öldürün. Kaybettik. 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 Olsun. Aşamalarda bir gelişemiyoruz ya. Bir elmas 2'ye çıkamıyoruz arkadaş ya. Olacak iş değil yemin ediyorum. Bir savaşçı seç. Soygun. Nerede şu taret olan karakterler? Jesse nerede? Hayır şimdi Breaking Bad'deki Jesse demiyorum ben. Şeydeki Jesse diyorum. Jesse. Şunu yasakla. Şu an o oynamak istediği karakterde şu an adam bana küfür ediyor büyük ihtimal. <laughs> Çünkü o karakterle ben oynamak istedi. Ben de gittim yasakladım. Sırf gıcıklık olsun diye. Seç şunu ya. Nita. Mantıklı bir karakter Nita bence. Ayısı var ya. Gayet iyi olur bence. Yendik yendik, sıkıntı yok. Bence yeneceğiz dostlar. Gelin. Tamam. Adamın ölmesi lazımdı orada. Ama ben öldüm. Olsun. Hadi bakalım. Ayıyı atacağım şimdi. O hiper şarj da geldi. Haydi. Haydi. Çok bir hasar vermedi ya. Ey bizim kasa gidiyor. Hemen hızlıca. Tamam gitti. Penny'yi aldık. Biraz zorlandık ama. Gel sen şöyle. Zahmet etme, ben öldüreyim onu. Haydi ayı. Haydi aslanım. Ayı baya baya çok hasar verdi. Sağlam hasar verdi ayı. Tamam gitti. Hiper şarj da geldi.
Haydi. Haydi. İşte bu. <laughs> Çok iyi. Çok iyi oynadık. Arkadaş bir gelişemedik ama olsun. Bir maç daha yapalım ve burada videoyu bitirelim. Ah. Elmas kapmaca. Jackie. Jackie nerede? Geçen oynadı. Bizi çok ağır şekilde yendiler. Jackie'yi yasaklamam lazım. Jackie, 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 Jackie. Jackie yok. Nasıl yasakla işte bir tanesini ya. Ben de şunu seçeyim. Mandy'yi. Şöyle sert şeker. Hemen ayarladık. Bizde de Chester var. Çok iyi. Esneme geldi. Haydi bakalım. İki tane gizemli. Bizde de bir tane bronz var. Chester o sende. Öl bakalım. Tamam güzel. Eyvah bak oradaki şey var. Adı neydi? Tamam gitti ya. Hiper şarj bastı adam ya. Çok şey dikkatli olmamız lazım. Öleceğiz ya. Lili'yi niye yasakladık biz baştan ya? Kazanmamız lazım. Artı öleyim deme. Lili nerede? Kaybettik, evet kaybettik. Şaşırtmadı. Hayır ya. Kötü takım arkadaşları. Neyse dostlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, hoşçakalın. Bay bay.